Görüntüyü verin hemen bana.
Teslim olacaksınız. Yoksa albay ölür.
Hayır. Serdar oğlum. Asla teslim olmayın. Türk askeri teslim olmaz. Ben şehit olmaya hazırım. Sakın teslim olmayın Serdar.
Aman aman. Ah.
Bana Serdar Yüzbaşı ile bağlantı kurun hemen.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşıyla bağlantı hazır komutanım.
Yüzbaşım, görüntü bu kadar mı?
Doğrudur komutanım.
Sence albay yaşıyor mu yüzbaşım?
Bizim teslim olmamızı istediklerine göre albayı şehit etmediler komutanım.
Atış yönüne bakılırsa albayı yaraladılar.
Albay Özel Kuvvetler Komutanıdır. Hepimizin göz bebeğidir. Sungurlar bugüne kadar en zor görevlerin üstesinden gelmişlerdir. Şimdi sınırdan sızın yüzbaşım.
Sağ ol doktor.
Ne pahasına olursa olsun o alçakların elinden albayı kurtarın. O alçaklara da cezasını verin. Sana ve Celil Assubay'a emrim budur.
Anlaşıldı komutanım. Emredersiniz. Bu işin dönüşü yok arkadaşlar, tamam mı?
Memiş. Emir komuta sende. Türkmenlere yetişin. Onları sağ salim karargaha götürün.
Emredersiniz komutanım. Komutanım siz albayı kurtarmaya mı gidiveriyorsunuz ha?
Evet.
Ya komutanım ben de geliverem ha. Sınır zaten yakın şurada. Türkmenler de gider gari.
Memiş, sana ne deniyorsa onu yap, tamam mı? Orada çok kişi çok hedef demektir. Ayrıca birinin arkada kalması gerekiyor, anladın mı? Ne olur ne olmaz.
Emredersiniz komutanım.
Karargahta her an operasyon için hazır bekleyin.
Anlaşıldı komutanım. Emredersiniz. Hadi arkadaşlar çıkıveriyoruz.
Çıkmaya hazırız Serdar.
Meryem, sen yaralısın. Sen gelmeyeceksin.
Serdar haklı Meryem. Bacağın seni yavaşlatır.
Naza ben bu yaraları çok gördüm. Sorun olacağını sanmıyorum.
Peki.
Ben de gelmek istiyorum Serdar.
Aga eğer benim uzman görüşümü soruyorsan kurşun fırttırmış gelir. Bacakta önemli bir şey yok yani. Gelebilir bizde. Aslan gibi maşallah.
Tamam, o zaman durmayalım ve çıkalım. Bütün hainler Sungurların geldiğini görsünler. Önümüze çıkan bütün çakalları temizleyelim. Komutanımızı alıp çıkalım Allah'ın izniyle. Hadi.
Sağ ol.
Kursağında hala bu vatanın ekmeği var. Ama bu devlet bunu yanına koymaz.
Bunu sonra konuşalım. Olur mu albayım? Bak bu Mecit. Bizim kimyacımız. Aynı zamanda doktorumuz.
Başka ne sürprizin var bana Zehra?